Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle bir şey yapıyoruz. Hem size okulda yaşadığım bir anımı anlatacağım hem de makyaj yapacağım. O zaman videomuza geçelim. Şimdi biz birinci sınıftaydık arkadaşlar. Sonra öğretmenlerimiz bize bir yarış düzenlemiş. Yarışta şöyle, şimdi sırada başla engeller kurmuşlar öğretmenlerimiz. Sonra 2F'lerle yarıştık. Ay 2F diyorum, 1F'lerle. Birinci sınıftaydık çünkü. Sonra öğretmenlerimiz engeller koymuş. Koşu yarışı gibi engellerimiz vardı. Sonra bir de şöyle bir kural var. Hani böyle bir şey yapıyoruz. Böyle elimizi böyle çakıyoruz. Çakınca geçiyoruz. Yani önce gelen çakıyor, ondan sonra önce geliyor. Sonra diğer sıra bana geldiğinde benim elime önce çakıldı. O yüzden ben önde gittim. Sonra da o kişi arkamdan geldi. O yarışı ben kazandım. Hemen arkadaşımın eline vurdum. O da önce gitti. Sonra bir anda şey oldu. Hangisi kazanacağını bilmiyorduk. Bir de benim de o gün şey olacaktı. Milas'tan teyzemler gelecekti. Ben de içimde bir hırs yaptım. Yani bir de kuzenlerim benim uzak yerde yaşıyor. O yüzden ben de dedim ki yani şey dedim, kazanacağım bu sefer. Hem bugün de o heyecanım vardı. Bu arada bütün kuzenlerimi seviyorum. Yani ben herkesi seviyorum. Teyzemler biraz uzakta yaşadığı için öyle söyledim. Hepsini eşit seviyorum. Neyse sonra ben de bir hırs yaptım. Sonra şey olduk. Neydi onun adı? Böyle sınıfça bir o falan yaptık. Sonra bir anda teneffüs zili çaldı. Bitti. Sonra bizim sınıftakiler şey demeye başladı. Öğretmenime ben sormaya başladım. Yani öğretmenim hangimiz kazandık? Yani bir F'ler mi biz mi anlamadım. Zaten bir de şeydi. Neydi onun adı? Parkur da çok basitti yani. Bir iki engel koymuşlar. Onu dönerek geçiyoruz. Sonra işte koşup arkadaşımızın eline çekiyoruz. Sonra ben ilk önce sordum, öğretmenin yanına gittim. Sonra o cevap vermemişti. Sonra ben de dedim ki sordum yani bizimkilere sordum. Yani kaç kişiye sorduysam biz kazandık dedi. Ama ben hala yani bilmiyorum. Bir de kızlar kızlarla, erkekler erkeklerle yarıştı. Sonra da şey olmuştu, neydi onun adı?
Zaten şeydi, neydi onu ben hala bilmiyorum, merak ediyorum. Herkese sormaya başladım. Öğretmenime sordum. Öğretmenimin işi vardı zaten. O yüzden de cevap verememişti. Ya ben iyice meraklandım yani. Biz kazanmasak bile hangimizin kazandığını öğrenmek istiyordum. Ve hep teneffüs zili çaldığı için çok sinir oldum. Yani ben hangimizin kazanıp kazanmayacağını öğrenmek istiyordum. Bir de bizimkilerin biz kazandık demesi şu normal. Hani biz ya, biziz yani. Hani biz kazandık demeleri de şundan yöne. Ben bu arada fırını sürdüm. Ben biz kazandık diye şey yapıyorum ama bilmiyorum da. Soruyorum soruyorum yok. Ben de diyorum ki yani yeter artık yani. Meraklanıyorum yani. O zaman da tanımıyorduk daha çok birbirlerimizi. Onlara da soramıyorum. Neyse. Sonra bu anım da böyle kaldı. Hiç kimseye soramadan biz kazandık <laughs> diye biliyorum hala. Umarım da biz kazanmışızdır. Zaten ben biz kazandık diye hatırlıyorum. Çünkü kimse yani kimse 3F, ay 3F diyorum ya. F'lerden kimse önde gelemedi. Yani o yüzden de zaten ben kazanmak da var, kaybetmek de var ama ben daha çok kazanmayı seviyorum. Yani ama diğer türlülere de üzülmüyorum çok. Kaşımı koyulaştırmayı unutmuşum. Hemen koyulaştırıp geliyorum. Bu anım da çok güzeldi. Okulda yaşadığım en güzel anıydı. Makyajım da bu şekilde oldu. Bence hem anı anlatarak hem makyaj yapmak bence çok güzel oldu. Bu serinin devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bence çok şık durdu makyajım. Ben bayıldım. Bay bay.